Beni İsrail'den bir zat. Bu zatın ismi Şem'un Nebi olarak da zikrediliyor. Bazı rivayetlerde ismi zikredilmiyor ama Şem'un peygamberlerdendir. Şem'un Nebi bin ay gece sabaha kadar teheccüd kılmış mübarek peygamber. Sabahında da silah kuşanmış kafirlerle cihat. seksen üç sene dört ay, biliyorsun onların ömürleri uzun oluyor. Gece teheccüd, sabah cihat. Allah. Sahabe-i kiram şaşırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şaşırdı. Biz buna nasıl yetişeceğiz? Ey Cibril, benim ümmetimin ömrü zaten altmış yetmiş arası bitiyor. O zaman Allah Teala bu sureyi indirdi. Al sana bir Kadir Gecesi vereyim. O zatın cihadından, kıyamından, sıyamından eftal olsun. Tabi peygamberlerden üstünüm anlamına gelmiyor tabi. Sevap bakımından üstün oluyor. Ondan sonra yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Ya Rabbi benim ümmetimi ümmetler içinde ömrü en kısa olan ümmet yaptın. Bu kısa zamanda nasıl amel edecekler, neye yetişecekler? Geçmiş ümmetler bizi fazilette geçtiler. O zaman Allah Teala bu mübarek geceyi verdi.